Bence bu maçı Galatasaray çok büyük bir fark beklendiği gibi olmayacak ama en az 2-3 farkla kazanacağını tahmin ediyorum.
Cimbom'u her türlü yeneceğiz her yerde. Her zaman her yerde Cimbom'u her türlü yeneceğiz.
Eski derbilerden çok farklı. İki takım arasında hiç bu kadar fark olmamıştı görüntü olarak. Rahat kazanabileceğini düşünüyorum ama futbolda tabii nelerin olabileceğini sahada göreceğiz.
Galatasaray çok iyi bir performans yakalamış durumda ve Türk çıtayı yükseltti. Bence bunun bir iyi tarafı da Fenerbahçe'de bu çıtayı yakalayacak. Bu da Türk futboluna yansıyacak. İnşallah güzel bir maç olur.
Kesinlikle bence küfürsüz olsun.
Rahat bir galibiyet alırız diye düşünüyorum ama futbol bu, üç neticede var. Bakalım maçtan sonra görüşeceğiz ne olduğunu.
Bu derbide her şey olur. Ama bir tek şey olmaz, Fenerbahçe yenemez.
Tabii derbileri o formda bu formda değil diye hesap etmek doğru değil ama ben Galatasaraylıyım. Ben her zaman Galatasaray kazansın isterim.
Galatasaray'ı Ali Sami Yen'de Johnson'ın 82. dakikada attığı golle 1-0 yendi.
Valla favori göstermesine gösterirsin, hiç fark etmez. Fenerbahçe bunu her zaman yapıyor. Burada Galatasaray'ı yenmek de çok güzel. Yani çok fazla da büyütülecek bir şey yok. Sonuçta bir lig maçı kazandık. Galatasaray'ı kazandık yani.
Çok şanssız bir galibiyet olduk ve şok olduk. Açıkçası fark bekliyorduk. Evet. Fark beklerken böyle bir sonuç hiç hak etmedik.
Kesinlikle hakkımızdı. Yani bırak onlar da hediye olsunlar ya. Tepe tepe kullansınlar bir gollerini.
Son yıllarda bu kadar çapraşık değerler içerisinde oynanan bir maç hiç görmedim. Dakika 1 dakika 90 bütün varı yoğunu ortaya koymuş, kemiklerini maçı ipotek ettirmiş, dalağı elinde, yüreği elinde oynayan bir Galatasaray karşısında ne yapacağına şaşırmış Galatasaray'dan son derece ürken bir konumda ortaya çıkan bir Fenerbahçe var. İlk yarıda iki sefer rakip sahaya girebiliyor. Bunlar bir tanesi duran toptan ama gol atan Fenerbahçe. Sana diyorum balık kavağa çıktı, oradan da yüzme havuzuna balıklama atladı. Keyfini çıkarıyor. Kutlayalım.
Bugün Fenerbahçe bir şans golüyle de olsa direnişinin ödülünü aldı. Ligde rekabet güzel bir şeydir. Büyükler arasındaki rekabet güzel bir şeydir. Galatasaray elbette Şampiyonlar Ligimizin en layık takımı ama Fenerbahçe'nin de en güçlü olduğu dönemde bile Galatasaray'a gelip kendi sahasında yenmesi ligimizin rekabet rengi bakımından bir zenginliktir.
Adamları yensek geberteceğiz. Her zaman böyle oluyor. Ne yapalım? Yensek geberip gidecekler. Son dakikada şu işe bak. 80 dakika tek kale oynasan. Hayır. Ya.
Aslında hiçbir şey söylemek istemiyorum. Sadece tüm Fenerbahçe taraftarlara hediyemiz olsun.
Bu futbolun cilvesidir. Futbolun cilvesi, cilvesi yendi. Fenerbahçe yenmedi bizi. Futbolun cilvesi yendi bizi. Bunu böyle kabul etmek lazım.
Fenerbahçe hiç kalemize gelmedi. Golü de kendi kendimize attık diyebiliriz. O yüzden biz oynadığımız futbolla büyük bir takım olduğumuzu gösterdik. Ama sonuçta Fenerbahçe kazandı. Onları da tebrik ediyorum.
Gerçekten çok iyi mücadele ettiğimize inanıyorum. Bizim taraftarımızın böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Bu galibiyeti onlara ediyorum.
Valla olur böyle maçlar sezon içinde. O yüzden söylenecek fazla bir şey yok. İyi oynadık ama gol atamadık.
İlk yarı senin müthiş bir kafa şutun var ama yani o belki gol olsaydı durum farklı olabilir.
Evet. İşte kısmet, uzak kaldım birazcık topu orada herhalde. İstediğim gibi vuramadım topu ama. Ne yapalım? Yani kader böyleymiş. Ne yapayım?
Çok sabırlı ve disiplinli oynadık. Bir yıl boyunca taraftarımızı çok üzmüştük. Bu maçın anlamını biliyorduk onlar için. Onları sevindirdiğimiz için özellikle çok mutluyuz.
Ceza sahasına girmeden Fenerbahçe gol attı. Bu da futbolun bir şansı, bir cilvesi. Buna alışık olmak durumundayız. Biz profesyoneliz, her türlü şarta alışık olmak durumundayız. Buna rağmen çok iyi oynadığımızı düşünüyorum.
Her zaman işte önümüz yeter Galatasaray'a! Önümüz yeter!
Sayın Tamburacığım, maç öncesinde konuşmuştuk. Ne olursa olsun bu maçı Galatasaray kazanır ama Fener kazanamıyor. Bu sefer favori kazanamadı hakikaten.
Tabii şimdi bir gerçek çıktı ortaya. Demek ki maç öncesi konuşmak değil, sahaya çıkıp oyun oynamak lazım. Ama bu da doğru değil. Çünkü maç boyu 90 dakika Galatasaray Fenerbahçe'yi sürklase etti. Ama bir kör kurşunla Fenerbahçe hedefi tutturdu. Söyleyecek başka hiçbir şey yok. Fenerbahçelileri kutluyorum. Bu galibiyet onlara nasip oldu. Ali Sami Yen'de Galatasaray'ın yenilmesi şerefine onlar nail oldular. Gönülden Fenerbahçelileri kutluyorum. Bu